Evet, Londra'ya gidiyorum. Kaş'tan çıktım evden. Merkeze geldim. Çekmeyi unutuyorum ya. Umarım çeke çeke giderim. Ee, önce transferle Dalaman, sonra İstanbul, İstanbul'dan Jack Londra. Yarım saat önce geldim. Madem erken geldim, yürüyeyim o zaman dedim. Güzelce. Mis mis. Yani Londra'da hava yedi derece. Burası kaçtı bakmadım ama yirmi altı yirmi yedi falan. Tertemiz bir ortam. Üzerime de hiçbir şey almadım. Sadece ayağımda su geçirmez bot var. Bu da bana yeter. Ayaklarım ıslanmasın yeter. Tavlara, tavla atılıyor. Tavlalar. Konuşamadım. Şu biraz ileride rakılar içiliyor. Meclistekiler de içiyordur. Evet, on beş dakika sonra şu cennetten başka bir cennete diyeyim. Uyuyan dev. Gördüğünüz gibi şu kafası, omuzu, kıçı. Ne kadar güzel görünüyor gün batımı. Dalaman'a doğru yolculuk. Uzun bir yol beni bekliyor. Ama zaten yani otuz yıldır yaptığımız tek şey bu. Yol, yol ve yine yol. Evet, giriyoruz bakalım. Bu birinci havalimanı.
İstanbul'a inildi. Bundan sonrası daha da uzun beklemeli ve çalışmalı ve uyumadan geçmeli bir gece gibi görünüyor. Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Ne güzel ya. Oralarda bir şey içebiliyorsun falan. Ama ben kırk beş gündür içki içmiyorum. Yani bir gün içtim. O yüzden ee, yarın içerim. Çünkü extra cold Guinness, yanına Jameson falan en sevdiğim şeyler. Oh! Oh! Şimdi gideyim de C I P'de e, Strah videosu editlemem gerekiyor. İş var yani. Devam ki. Kapı bilgisi şuradan başlıyor. Yani inanılmaz ama. bir, iki, üç, dört, beşinci ekranın en altında. Of, altı yirmide kapı bilgisi gelecek, saat yirmi üç elli dört. Harikulade. T K kaçtı, T K kaç. Böyle bir kalabalık yok. Ana baba günü, ana baba. Ne oldu acaba? Cumartesi tabii bugün. Bir tane boş yer yok ya, vay be. Evet, saat beş buçuk. Uyuyamadım da. Böyle mal gibi durdum, kaldım. Kahve kruvasan. Saatimiz sıfır dokuz otuz altı. Kimse de söylemiyor. üç saat fark varmış ya. Vay arkadaş. Of. Bir iki saat uyukladım uçakta. O kadar. Ama iyiyim. Ağrısız dışında mükemmel. Şimdi Alp'i bekliyorum. Bir A B vatandaşı olarak hızlı geçtim tabii. Çıkışın oraya geldim, duruyorum. Ondan sonra bakalım neler olacak bugün.
Ne kadar sakin değil mi? Bakalım Alp nereden gelecek? Sesim gitti. <laughs> Bir de Berk Kula bir tane mix yolladı şimdi. Strah'la Metallica'nın Loadout hikayesine bir parça yaptık. The House Jack Built. Ondan sonra inanılmaz bir mix yapmış ya. Of. Yani onu söyledim. Bir dakikada insan ne kadar mutlu olabilir? Ahan da bu kadar mutlu olabilir. Yani cayır cayır. Vallahi ben de senin o geliş videonu çekecektim. Bak kaçırdım. <laughs> Sol ayakkabı mı abi?
Abi sol ayakkabı. <laughs> Ama bak bak şimdi bu bir problem. Şimdi bunu benim çözmem lazım.
Evet. Nasıl çözüyorsun genelde?
Abi genelde bak bunu buradan bak böyle çek.
Hata oradan yürüyorsun.
Bak. Bak. Bak.
Vay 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 vay.
Bak. Bak. Ne oldu?
Bak, hiçbir şey olmadı.
Ha. <laughs> Dengeli oldu ama bak.
Yamuk oldu.
Ama bak ne oldu? Bağlanıyor. Ha.
He. Vay be, küçük olan mı?
Ediz yıllardır yapmam gereken şeyi yaptım.
Gözleri ve artık bütün aletler buraya sığdı ha.
Tek pedal.
Bavul benim kadardı çünkü öbürü.
Tek pedal.
Mükemmel ya. Çekeceğim bugün.
Bir buçuk aydır ton yazıyorum. Şaka yapmıyorum.
Evet, anlatırsın neler yaptığını.
A- anlatırım.
Bu arada Line six çok severim ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Line altı falan.
Altı line'ı çok severim.
<laughs> Çok iyi abi falan.
<laughs> Ee, yolumuz uzun. E, tuvalete gireceksen gir.
Girdim uçakta.
O zaman ben şimdi bir gireyim. Sen burada bekler misin beni?
Bekliyorum abi. Çok güzel.
Yani bir saat on iki dakika görünüyor. Pazar olduğu için öyle.
Oo. Bizi birileri alıyordu değil mi?
Yok.
İlhan gelme. Ha.
İlhan e, Heathrow'a indi. O ayrı.
Tamam. Ha, okey. Unutuyorum çekmeyi de vlogları. Evet, sağlığınıza hocam.
Londra'ya her geldiğimde ilk yaptığım şey kahve içmek olur.
<laughs>
Bak ama burası birazcık <laughs> yok olmadı.
Burası biraz tavernaymış abi.
Baksana isimler. Mangal. Best Turkish Kebab.
Vay vay vay.
Bak Bagel House güzelse eğer kahvaltı.
Bir tane yer attı bana gözde. Acayip şeyler var.
Olur.
Sandviççi böyle yıkılıyor abi.
Tamam. Orada mı?
Dibimizde.
Tamam. Gidelim.
Hava şansımıza çok güzel. Yani kar bile yağmış biz gelene kadar. En azından yağmur durdu. Tamam, bir soğuk var ama zaten o okey. Size biraz da burada İngiliz otobüsleri göstermek istedim. Asıl sonra varacağımız yere gideceğiz ama gidemedik bir türlü. Kornalara dikkat. Bir daha çal. Az oldu çünkü bu. Heh. Çok güzel oldu ya. Götürelim ya. Geldik Türk mekanına. Baba döner. Evet, kahvaltımız çok güzel bir şekilde.
Thank you.
Ben şu main'den seçtim. Hazy I P A'den, Alp Lager'den istiyorum. Evet.
I P A and lager.
Dararararam. Tüt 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 tüt. Darararara. <laughs> Haydi.
İlhan da orada bilgisayara baksın.
Aynen öyle. O kadar iyi bir bira ki. Evet, şimdi ben bunu deneyeceğim. Alp de benim içtiğimden içecek. Bakalım neler olacak.
Acı mı? Ha, o acıdan bahsedeceğim.
Öf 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 öf.
Şimdi bu güzel İngiliz kahvaltı. Ne varmış abi bunda? Yumurtamız.
Yumurtamız var. Ee,
Altında bir şeyler var işte. Öyle diyelim yani. Evet, o sosisçikler var. Jambon ham var. Güzel bir değişik ekmek. Bakacağız artık. Bu da acıymış.
oh.
Acıya da bakacağız.
Oh. Is this sweeter? This one? Is this sweet?
Şuna bakıyorum.
Sweet.
Alp de buna bakıyor.
I think I'll have that. This one.
Hmm. Ah, çok güzel. Güzel abi.
This is a bit thicker, isn't it?
Rengin güzelliği ya. Hangisini aldın sen?
Abi şu Black Eel Lager.
Şundan değil mi?
Hayır, hayır pardon, evet Squash, pardon.
Ha, bundan aldın. Evet evet.
Squash aldım. There you go.
Benimki de öbürü. Tamam. Ne yapalım abi?
Yani biraz, biraz önce eczaneden vitamin, işte kişisel sağlık falan bunlar için alışveriş yapmış olmamız şu an bira içmemizi engellemiyor abi. Çünkü bu da kişisel bakım.
Yani kesinlikle katılıyorum abi.
Bu benim
Mottom diyorsun.
ruhsal bakımım için önemli.
Doyumum. Vitadin. Cezir pizza mı? Abi içki olan herhangi bir yere varım. Ha, Earth. Earth. Üstünü ört. Buradan gidilmiyor mu oraya? Bilemedim ki.
Nice perfect. Sorry? I don't understand. Sorry for that. Yeah, okay, thanks.
Aç. Anlamazdın, anlamazdın. Şöyle bir tiyatro. Davul tabii ki dağınık. Ben de şuraya geleyim ve sana doğru. Evet, aynen öyle. Şöyle geleyim anca olur.
Gel abi ben sana yardım edeyim. Sana göre ben...
Hadi bakalım pedal seçelim. Aslında bunun tokmağı daha iyi gibi. Bunun daha küçük ama ağır olduğu için geri dönüşü zor. Şu daha hafif, daha hızlı. Hız varken hızı seçelim.
Vallahi attım kenara ya. Daha ağırını seçtim. Buna daha çok alışmışım sanırım. Daha kolay çalmam. Setup gibi setup oldu. Evet, şöyle yaptım. İki tane tom vardı. on dördü buraya attım. Hi-hat'in soluna. Küçük zili on beş inçmiş bu. Onu da soluma aldım. Evet. Hemen geldim. Anlatacağım. Okey. Şöyle yaptım. Devam edeyim. Yeah, I'm ready. Şu miniyi oraya koydum. Araya trompet. Çok küçük bir trompet ama ses çok dönüyormuş burada. Büyük bir sinema salonu gibi. O yüzden bunu böyle yaptım. yirmi iki. Bu da yirmi mi yirmi bir mi? Bir bakalım. Ne çalıyorum acaba? yirmi. yirmi iki. Bir tane herhalde on yedi. Ne tuhaf. on yedi, on beş. Bir de hayvanat bahçesi bir China var. Böyle bir setup oldu.
Sen Ediz tek monitörün var.
Tek monitör var.
Abi onu iki yap bence. Sağa sola koy.
Evet.
Ee, çünkü o kadar çok ses dönüyor ki demin ben çalarken
Birler gitti oradaki şeyler.
e, bayağı yarım beat geriden çaldım.
Evet. Ben mi?
Evet.
E zaten ama bende hiç açık değil ki. Açık olsan olacak.
İşte yani hayır, o yüzden şey diyorum. Hayır, monitöründe açık olunca en azından dışarıyı duymazsın çünkü korkunç bir ses var. Yeah.
Çok güzel konuşuyorsun yani.
<laughs> You know what?
<laughs> Oh my gosh.
Yeah.
Yeah, come on.
Muz mu?
Mız. Böyleymiş bütün gecemiz. Bari fikirlerinizi alayım burada. Kimler çalmış burada? Evet. Morcheeba çalmış. Ama gerçekten evet.
Hot chip.
Çok zor salon. Ne diyorsunuz?
Belki, belki full olduğu zaman emin geçeceğim bunu.
Bo boş ki zaten.
Bu.
Ya ne, ne yukarı mı koyayım?
Bak koydum. Hayır.
Meaty.
With meats, like uh, these are with meats, the diavola and the calabrese.
Picante, ventricina picante. It's like salami, right?
Uh,
Diavola is like salami, kind of.
Salami.
It's sausage or or
Yeah, we have sausage, the nduja, and the picante.
And what's enduja? What's enduja?
It's a pork like uh, that comes with uh, creamy structure.
Okay.
O kadar yiyemedik ki pizzaları. Yani bir tanesinden fazla kaldı hatta.
Böyle yemek lazım sanki, değil mi?
Evet abi. Ya elle bence o kadar da.
Yoksa şey, her yere düşer gibi geldi bak. Scott'tan daha uzak yani bayağı bambaşka. Jazz Cafe'nin başka. O kendi.
Jazz Cafe'ye yirmi dakika. Camden'ın kuzeyi.
Konsere doğru. Evet, konsere doğru yoldayız. Hadi bakalım. Evet abi, konser bitti ve tabii ki evimizde gibiyiz, değil mi?
Evet.
Güzel bir konserde, ellerinize sağlık.
Yapacak bir şey yok.
Tabii ki nereye oturduk? Adana Ocakbaşı.
O, ya oğlum tabii ki tabii ki deyip durmaz. Yani bugüne kadar böyle bir şey hiç yapmadık yani.
İlk kez yapıyoruz, hadi o zaman.
Hayır oğlum.
Sağlığınıza yarasın Nazdrave.
Biraz daha
Çok güzel çaldın lan. Yüksekten uçuyorsun dediler.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beyti Bey gelmiş. Vay be.
Wow. Instagramcı olduk yani.
Ee,
Bu da ne?
o ne?
Şey, garlic.
Ha, garlic.
Ya, vay.
Vay. Allah sağ olun.
Mükemmel. Adana Ocakbaşı'na gelip Adana yemeden olmazdı. Beyti ve Adana. Ya Beyti çok iyiymiş. Kesin Adana da iyidir. Çünkü mezeler yıkılıyor. Yani bayağı iyi. Soğan bile başka başına bir şey. Sarımsak da geldi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Tam zamanında ya. Elektrik de gitti. Bu yolda bitmek üzere. Sabah saat buranın saatine göre altı otuz. Bakalım biraz daha yol. Evet. Bir buçuk saatlik taksi yolculuğundan sonra nihayet havalimanına girdik ve heh, verelim bavulu kurtulalım. Ben de vereceğim ya. Ben de koyacağım. Buzine çekilip kurtaralım kendimizi. Evet, kahvaltımızı da en sevdiğimiz şekilde yapacağız inşallah, değil mi? Bunun yanına güzel böyle bir şey alırız bence.
Bunun yanına alırız ama bence de.
Evet, güzel. Şunlar çok iyi ya. Ama ben tabii ki fasulyeliyim. Evdeki fasulyeyi de buzluğa attım. Çok güzel. Eve dönünce hemen fasulye yiyeceğim. Oo.
English mustard.
Ya.
Would you like to enjoy some English mustard, please?
Yeah, please.
Oh, splendid.
Yeah.
Ne yapayım bunu?
Onu öyle koy kendin kendi yanına. Evet, şampiyonların kahvaltısı buradan belli oldu. Hadi abi.
Hadi.
Sağlığına.
Ediz bir şey söyleyeceğim. E bir beyaz şarap daha var, neden?
Evet ya, çok çabuk bitiyor da yani tekrar kalkmayalım diye hepsi.
Zaman kaybı olmasın diye değil mi?
Evet, vakit nakittir.
Çok doğru düşünmüşsün. Ben de öyle düşündüm çünkü.
Çok mantıklı abi. İki kırmızı güzel. O kadar mutluyuz ki.
Yani yol boyunca sadece rock, metal dinledim. Iron Maiden'a da bayağı bir koptum. Bu albümü baştan sona dinledim. Ben de tabii ki bir Jedi olduğum için.
Bitti vallahi.
Babayı bitti.
Evet, vlogu da böyle kapatayım.
Öyle zannediyorum. Ama hiçbir şey bitmiyor.
Ciao ciao.
Miniklere kavuştum, yeğenlerime. Dayıcılık uye. Yani şuraya da kavga çıkardılar ya. Kahvehane gibi oldu. Resmen kahvehane gibi oldu. İnanamıyorum yani. Altı üstü bir Mior bir seçimi.
Kimseyi suçlamıyorum. Özensizlikse özensizlik deyin, dikkatsizlikse dikkatsizlik deyin. Hangi kelime oraya oturuyorsa lütfen onu söyleyin. Hiç kimseyi inciterek kendini daha saygın kılamayacağımı biliyorum. Cümleler kuruyorum size. Yarın benim de fotoğrafım burada görüldüğünde iyi olmuş şerefsiz denmesin diye bütün bu şeref. Dolayısıyla
Uzun zamandır görmediğim Jülide Özçelik ve Eylem Aktaş. Onlarla da görüştük. Çok güzel oldu. İyi ki. Ve tabii ki girer girmez Volkan abiyi buldum. Birkaç saatimizi beraber geçirdik. on kilo vermişim. Bunu da araya sıkıştırayım. Bir yirmi daha verirsem tamam olacak. Hedefim odur. Bir bidon daha vereceğim yani. Dalaman'a indim. Oradan Fethiye'ye, Fethiye'den bu yolda Kaş'a doğru gidiyorum. Hatta bir yaban domuzu fırladı önümüze. Allah'tan bir şey olmadan atlattık. En sevdiğim tabelalardan biri. Kaş demek benim için huzur demek. Müthiş. Burada da sizlere veda ediyorum. Umarım aynen bizim kadar siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki turne günlüklerinde görüşmek üzere. Bitti.